Türkiye Hip Hop gündeminin bu haftaki bölümünden tüm Fonetik Medya takipçilerine selamlar, sevgiler. Bu hafta sizlere Türkiye Hip Hop gündemini ben sunuyorum. Yavuz özel sebeplerden dolayı birazcık bizden ayrı kalacak ama önemli bir şey yok. Hiç merak etmeyin. Birkaç hafta sizlere burada ben eşlik edeceğim ve Türkiye Hip Hop gündeminde neler yaşandığını ben aktaracağım. Belki benden çok memnun kalacaksınız. Yavuz'u tamamen yollayacağız. Hiç belli olmaz. Hep ben burada olacağım. Tabii bu işin tamamen şakası. Yavuz benden daha bilgili birisi mutlaka, bu zaten kesin, tecrübelerine dayanarak. O yüzden ben de size elimden geldiğince haftalarda neler çıkmış bunları yorumlayarak aktarmaya çalışacağım. Öncelikle bu hafta hangi albümler çıkmış Türkiye Hip Hop gündeminde hep birlikte gelin onlara bir göz atalım. Öncelikle tabii ki bu hafta kendinden oldukça söz ettiren ve manevi anlamda çok büyük olan bir albüm çıktı. Vio'nun Whasapp Mixtape albümü çıktı. Albüm toplam on altı parçadan oluşuyor. Albümde Vio'ya Chef B, Atlas, Baskın, Motive, Tepki, Anıl Piyancı, Barry Soprano ve Mod eşlik ediyor Vio'da bu albüme. Bu albüm Vio'nun WhatsApp'ta arkadaşlarına, gruplara paylaştığı demoları, ses kayıtları üzerinden toplanmış bir mixtape albümü olarak çıktı karşımıza. Gerçekten iki bin on sekiz ya da iki bin on yedi mi tam net tarihini hatırlamıyorum. Çok genç yaşta vefat etti maalesef Vio. Hepimizi de çok üzdü. Hatta Türkiye'deki tüm hip hop gündemini oldukça üzen bir durum oldu bu. Ama üzerinden zaman geçmesine rağmen hala kendisinden her projede söz ettirebiliyor. Şu anda aramızda olsaydı, yaşıyor olsaydı o zaman ne olurdu düşünmek aslında bunu çok da zor değil. Mutlaka çok daha iyi yerlere gelirdi. Ama Vio'nun hala anısını yaşatmaya çalışan ve yaşatan herkese ben buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Albüm baştan sona tabii ki demo kayıtlar, ses kayıtları var ama lirikalite açısından gerçekten mükemmel bir albüm denilebilir. Ki geçtiğimiz hafta yine Biz Bize programına, Fonetik Medya'da yayınlanan programa konuk olan Kamufle de orada bahsetmişti. Sürekli düşünen bir çocuktu Vio diye söylemişti. Düşüncelerini de yazdıklarıyla çok iyi aktarabildiğini yine tekrar görmüş oluyoruz. Umarız yine Vio'nun anısını yaşatmaya devam ederler ve önümüzde Vio ile ilgili birçok yeni projeyi de görme fırsatımız olur diyerek emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyoruz. Bu hafta çıkan bir başka albümse Yeis Sensura'nın Amigdala albümü. Gerçekten Yeis Sensura yine kendine has bir karakteri var zaten kendisini. Yani onu hiç şüphe duyulmayan bir durum bu. Ki Sehabe de aynı şekilde. Ben onlara zaten Çetin kardeşler diyorum. Hiçbir zaman çizgisini bozmadan devam ediyor. Albümünde toplam on beş parça var ama albümde sadece tek bir düet parça var. Bu da kardeşi Sehabe ve yine kendi bünyelerinde bulunan Restira ile olan bir Olmaz şarkısı ki oldukça protest bir şarkı olarak karşımıza çıkıyor. Sosyal medyada da çok fazla bir yankı uyandırdı denilebilir. Rap sanatçıları çok fazla destek gösterdi. Herkes paylaştı ki güzel de bir proje. Türkiye'de olması gereken bir proje. Zaten albümün genel temasına bakıldığı zaman burada genelde Türkiye'de yıllardır süregelen ekonomik olsun, sosyolojik sorunlar olsun ya da siyasal sorunlar olsun yine Bunlara değiniyor kendisi. Baştan sona bence güzel bir albüm çıkarmış. Tabii şuna dikkat çekmek istiyorum. Yani uzun yıllardır süre geliyor bu. Ben de yakından takip ediyorum. Ne Yeis Sensura ne de Sehabe'nin şarkıları genelde listelerde yer bulmakta biraz zorlanıyor. Ha, bunun sebebi belki tarzının gündemdeki tarz, popüler tarzlara yatkın olmamasından kaynaklı olabilir. Tabii ki herkese de gel bu tarzı da sev, sen bunu da dinle diye bir zorakilik yapmak zaten mümkün değil. Ama en azından bunu insanların gözüne biraz daha sokmak, şarkılardaki lirikaliteyi o insanlara biraz daha aşılamak için en azından bir parçasını listeye alınabileceğini düşünüyorum ben. Çünkü büyük bir listemiz var. Tüm platformlarda, tüm dijital platformlarda. Burada her sanatçıdan en azından, çünkü bir albüm çıkarmış. Ortada on beş parça var. Her parçasının altyapısını kendisi yapmış bir insandan bahsediyoruz ki burada albümü, yani bir prodüktör albümü vasfı da taşıyor aslında baktığımız zaman tabii ki Yeis Sensura'nın çünkü kendi imzalısı var altında tüm altyapıların. O yüzden en azından bir parçası listelerde yer bulsaydı iyi olurdu. Çünkü YouTube'daki streamleri oldukça düşük maalesef. Ben dinlediğimde ne yazık ki üzüldüm. Tabii kısa bir süre sonradan patlayabilir ama ben oldukça güzel buldum. Tabii aralarında daha iyiler, daha kötüler vardı ama favori vermek birazcık bu albümde zor. Güzel bir çizgide gitmiş. Yeis Sensura'ya bu albümü bizlerle buluştuğu için teşekkür ediyorum. Evet, bu hafta çıkan bir başka ve son albümde Doktor Fuchs'tan geliyor. Fuchs'un kırk üç adlı albümü ki zaten Fuchs'un merakla beklenen bir efsane albümü var biliyorsunuz ve o albüm şu anda yüzde kırk üçe geldi diyerek bizleri kırk üç adlı on iki parçadan oluşan bir albümle buluşturdu. Ki albüm on iki parçadan oluşuyor. Sadece iki parçası solo olarak yayınlandı Fuchs'un bu albümünde. Bu albümde Fuchs'a eşlik eden isimlerse şu şekilde ki gerçekten çok iyi isimler var. Yani Fuchs'u dinlediğim zaman böyle tamamen bir old school'un tadına varıyorum açıkçası. Çünkü hiç tarzını değiştirmiyor ama şarkıya konuk ettiği isimler öyle bir tat katıyor ki şarkıya böyle hani Fuchs'u daha da şenlendiriyor. O yüzden gayet güzel. Yani bu tarzı genelde old school meraklısı insanlar için çok güzel bir albüm olmuş. Çünkü içerisinde de yine old school'dan çok sevdiğimiz isimler görüyoruz. Onlar da şu şekilde: Man, O F B Young, Eko Fresh, Nasihat, Kasırga, Freud, Sayedar, R G A, G-Flow, Nieko ve Kaplan. Bu isimler eşlik ediyor Doktor Fuchs'a kırk üç albümünde. Efsane albümü de yüzde kırk üçte demiştik zaten, o yüzden kırk üç adlı bir albümle buluşturdu kendisi bizleri. Albüm baştan sona dediğim gibi biraz önce de old school kokan bir albüm. Herhangi bir şekilde yanlış ya da hatalı bir şey yaptığı söylenilemez. Altyapılar güzel, sözler, lirikalite, zaten Doktor Fuchs'un kendisine has olan tarzını herkes biliyor ki bu insan da zaten Fuchs'u bu yüzden dinliyor, dinleyicileri de. Kendine has bir Takipçisi var zaten. Sevenler dinliyor. Biraz önce Yeis Sensura'nın albümünde de bahsettiğim gibi açıkçası yani herkesin sevip kaldırabileceği bir tarz değil ki şu anda günümüzdeki rap müzik kültürü de yani popüler olan kısmı bu şekilde gitmiyor maalesef. O yüzden çok fazla bir stream'e ulaşmamış şu anda çıktığında ama ileriki dönemlerde ben bunun değerleneceğini düşünüyorum. Fuchs'a da bize böyle bir albüm sunduğu için teşekkür ediyoruz. Çünkü zaten dediğim gibi bir albüm çıkarmak rap müzik piyasasında her zaman güzel bir şeydir. Çeşitlilik katıyor ve dediğim gibi yani yüksek parçalı bir proje hazırlayıp sunuyorsun insanlara. Bu gerçekten emek gerektiren bir şey. O yüzden bu hafta çıkan tüm albümlerde emeği geçen herkese çok teşekkür ederek şimdi bu hafta rap müzik piyasasında hangi single parçalar çıkmış gelin onlara hep beraber göz atalım. Bu hafta çıkan single parçalar arasında ilk parçamız Batuflex'ten Dünya Hain parçası. Ki bu parçayı aslında hepimiz daha bu hafta çıkmış olabilir ama önceden çok fazla duymuştuk açıkçası. Neden duyduk? Bu da gerçekten üzücü bir durum. Dinlemedik diyen, Batuflex'i takip edip şarkılarını dinleyip de bu şarkıyı ben daha önce dinlemedim diyen, yani ya sosyal medya falan kullanmıyordur ya da dinlemiyordur gerçekten. Onu söyleyeyim. Çünkü çok uzun bir süre önce piyasaya sürülmüştü maalesef şarkı. Tabii ki yasal olmayan kanallardan ne yazık ki. Bu da bu kişinin bu şarkıya verdiği tüm emeği ki bu şarkıyla ilgili çalışan herkesin emeğini birazcık çiğnemek oluyor. O yüzden bilmiyorum, belki de kendileri için mutlu da ediyor olabilir bu onları. Sonuçta daha önceden duyuruldu ve herkesin çokça bir beğenisini kazandı. O yüzden güzel bir P R aşaması da olmuş olabilir. Tabii şarkı tamamen tüm versiyonu piyasaya sızmış olması da muhtemelen demo versiyonuydu diye düşünüyorum. Çünkü kliple beraber daha böyle mix mastering yerinde bir şekilde geldi şarkı. O yüzden güzel ki Batuflex'in son zamanlarda yapmış olduğu parçalar zaten tutuyor. Genelde hype'ı yüksek parçalar çıkarıyor ki günümüzdeki şu anda popüler olan zaten tarza yönelik şarkılar yaptığı için daha çok drill üzerine. O yüzden iyi bir parça olmuş. Güzel de bir klibi var. Sade ama güzel bir kliple süslemiş parçayı. Altyapısında da Def Beats var. Def Beats de beatlerine gerçekten Batuflex'in şarkısında gördükten sonra birazcık göz attım hangi projelerde yer almış diye. Güzel beatler yapan bir kişi kendisi, beatmaker. O yüzden şarkının altyapısıyla, sözleriyle, tarzıyla gayet güzel ki herkesin beğenisini topladı. Şu anda da yüksek bir stream almış durumda. YouTube'da trendlerde, hatta zaten aynı şekilde Spotify'da da listelere girmeyi başardı. Bakalım önümüzde Batuflex muhtemelen yine bizi böyle parçalarla buluşturmaya devam edecek. Merakla bekliyoruz. Kendisine teşekkür ederiz. Bir başka single ise bu hafta çıkan Hayki'den Mantra parçası oldu. Video klibiyle beraber karşımıza çıkıyor. Hayki son zamanlarda, yani geçmişe göre, geçmiş dediğim de bu arada yani bir on yıldan falan bahsediyor olabilirim. Hadi beş altıya da indirebiliriz bunu. O zamanki tarzından çok daha farklı gidiyor açıkçası. Daha böyle melodik Bir rap anlayışı var kendisinin. Çünkü geçenlerde böyle geçmişe döndüm, biraz Hayki şarkıları dinleyeyim dedim. Şeyin Şah ve Fiber'le olan bir albümleri var. O albümdeki parçaları olsun ya da işte Gro gibi Kamufle ile olan Adrenalin adlı bir parçası vardı yine geçmişte yayınlanan, kendisi iki bin on bir senesiydi sanırım. Daha böyle flex'e, daha hızlı bir fast flow'a dayanıklı parçalar çıkarıyordu. Şu anda daha çok melodik gidiyor. Ama bunun da dediğim gibi tamamen sebebi şu anda gündeme, popülere, güncel olana ayak uydurmak olduğu için kendisini bu konuda suçlayamayız. Ama ben Hayki'nin fast rap tarzını daha fazla sevdiğim için şahsi olarak konuşuyorum tabii ki, herkesin düşüncesi farklı olabilir. O yüzden bu parçayı çok fazla iyi bulmadım ama listelerde yerini buldu. Mutlaka beğenenler vardır. Çoğunluktur hatta, onu da söyleyeyim. Çünkü Hayki tecrübesinden ve yeteneğinden şüphe duyulmayacak bir rapçi zaten. Ee, ki en az bir on beş yılı vardır bu piyasada. O yüzden kendisine teşekkür ediyoruz böyle bir parçayla bizleri buluşturduğu için. Bakalım önümüzdeki günlerde streamleri nasıl ilerleyecek hep beraber göreceğiz. Bu hafta çıkan bir başka single parça ise Hidra'dan Uçak Modu adlı parça geldi ki çıktığı zaman da Spotify Knockout listesinde kapak olarak yayınlandı zaten bu parça. Animasyon bir kliple karşımıza çıkıyor. Hidra'nın zaten şarkıları çok seri bir üretimi yok Hidra'nın açıkçası. Ama çıkardığı zaman da güzel parçalar çıkarıyor. Ben Hidra'nın tarzını seviyorum. Özellikle kendisinin No bir ve Rapozof'la Ölüm Kalım Günü diye bir parçada bir verse'ü var. O verse'ü, oradaki fast rap'i çok iyi. Bazen böyle açarım zevkine, sırf o verse'ünü böyle sözlerini açarak ben de okurum. Hidra'nın şarkılarını ben çok seviyorum. Yani söyleyebileceğim hiçbir şey yok ki güzel de bir rap yapıyor kendisi. Çok sık sık olmaması da o şarkı çıkardığı zaman bunun tadını daha iyi almamızı sağlıyor. Animasyon kliple de şarkıyı güzel bir şekilde süslemiş kendisi. Güzel bir parça, güzel bir proje. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yine bu hafta çıkan bir başka single parça ise düet olarak geldi. Lider ve Ados Anlat adlı single parçalarıyla video klibiyle birlikte karşımıza çıkıyor. Lider bu parçada tarzını oldukça değiştirmiş. Ben daha önce hiç Lider'i bu tarzda görmemiştim açıkçası ama çok güzel bir hava katmış ki zamanında hype yakaladığı zamanlarda birazcık bu melodik soundlarda söylüyordu. Ototune sesine çok yakışmış açıkçası. Ados'un zaten kendi tarzından çok fazla çıktığı açıkçası görülmüyor ama Ados da zaten her tarzda okuyan bir rapçi. Burada o yüzden tarzını değiştirmiş, tarzından çıkmış, farklı bir tarzda okumuş demek birazcık doğru olmaz. Her tarzda okuyabilen bir rapçi olarak tanıyoruz hepimiz Ados'u. Güzel bir parça olmuş. Ben çok beğendim. Klibi de tek bir ortamda geçen bir klip olmuş ama prodüksiyonu gayet güzel, gayet kaliteli bir prodüksiyon olmuş. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Lider ve Ados'tan da Anlat adlı güzel bir single dinlemiş olduk bu hafta. Bu hafta çıkan bir başka single parça ise Old G ve Velet'ten Business parçası geldi. Bu parçada video kliple beraber karşımıza çıkıyor. Old G gerçekten çok yetenekli bir rapçi. Ben kendisini çok yetenekli buluyorum. Ama şöyle ki bir süre kendisi bir durağan bir sürece geçtiği için şu anda hype yakalaması birazcık zaman alabilir.
Velet zaten kendisini ispatlamış bir isim bu piyasada. O yüzden yaptığı şarkılar genelde tutuyor, genelde hit şarkılar çıkarıyor. Ki bu çıkardıkları parçada şu anda yine oldukça güzel bir gidişata sahip. Birbirinin tarzlarının birleşmesinde ortaya çıkan uyum oldukça güzel bir single çıkarmış ortaya. O G'de Velet de gayet başarılı. Tüm parçalara başarılı diyorum bu hafta ama gerçekten çıkan kötü bir iş göremiyorum önümde. Ufak tefek belki detayları olabilir ama bu insanların hani bunca süre yaptıkları işlere baktıktan sonra sadece bir parçaya dayalı olarak bu insanları kötülemek tabii ki de doğru bir durum olmaz diye düşünüyorum ben. O yüzden her parçaya muhtemelen başarılı diyebilirim çünkü önümde gördüğüm şu anda çıkan diğer single'lar da çok iyi parçalar. O yüzden bu hafta Türkiye Hip Hop gündeminde gerçekten çok güzel ve şanslı bir hafta olmuş diyerek bir sonraki single'a geçiyoruz. Bu hafta çıkan bir başka single parça ise Özmen ve Citron'dan Dostlarım Yanımdalar adlı single parça. Citron burada parçanın altyapısını üstlendi. Özmen ise üzerine güzel bir şekilde okudu. Epidemik Yapım adı altında çıktı bu parça. Parça güzel. Özmen'in ben tarzını da sevdim ki ilk defa dinliyorum. Daha önce herhangi bir parça çıkardım bilmiyorum. Çok fazla takip etmedim ama bence yetenekli bir isim. Yalnızca dikkatimi çeken şey şu oldu. Bilmiyorum, belki bana da öyle gelmiş olabilir. Vokal beat'in üzerinde birazcık fazla durmuş gibi. Yani böyle biraz nasıl diyeyim, böyle çok fazla dinletisi gelmiyor açıkçası. O sebepten dolayı ben o kısmına birazcık takıldım. Ama tarz olarak güzel. Günümüzde tutan tarzlar bunlar. Kendisi de yetenekli bir rapçi olduğundan dolayı biraz daha geliştirerek, daha ileriye sürerek daha iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Bu güzel projeden dolayı da kendilerine teşekkür ediyoruz. Yolları açık olsun diyelim. Bu haftaki bir başka single parça ise Patron, Bora Hışır ve Emboli'den Kafama Göre adlı parçayla karşımıza geliyor. Lirik video ile birlikte dinledik bu şarkıyı bizler de. Güzel bir lirik video olmuş. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Benim çok hoşuma gitti. Biraz daha böyle aslında lirik video biraz daha tipografimsi olmuş sanırım. Doğru tabiri bu olur ama güzel bir şey çıkmış ortaya. Niye lirik videodan girdim bunu da bilmiyorum ama hoşuma gittiği için paylaşmak istedim size. Bora burada şarkıda sadece nakaratta eşlik ediyor ve verse'lerini Patron'la Emboli okuyor. Patron P M C bünyesinde yine yetenekli isimleri kazandırmaya devam ediyor demek herhalde doğru olur burada. Yeni isimler duyuyoruz, yeni yetenekler görüyoruz. O yüzden bu benim en çok sevdiğim şey çünkü artık bir süre sonra sürekli aynı isimlerden, aynı tarzda özellikle şeyler duymak birazcık daha kulakları sıkabiliyor. Yeni yeteneklerin karşımıza çıkması hangi mecradan, hangi label'dan olursa olsun gayet güzel bir durum. O yüzden bence güzel bir parça olmuş. Patrona da yine bu isimleri bizlerle buluşturduğu için çok teşekkür ederek bir sonraki single parçamıza geçiyoruz. Bir diğer single parça ise Sefo ve Reynmen'den Bonita adlı parça karşımıza çıkıyor bu hafta. Video klibiyle birlikte geldi karşımıza. Ama açıkçası en başta şunu söylemek istiyorum. Özellikle bir önceki parçasında da Sefo yine biraz daha böyle pop'a yatkın bir tarzda Toz Duman adlı bir parça çıkardı.
Bu parçada da zaten yanında Reynmen var ki Reynmen bir rap müzik sanatçısı değil, yani bunu kendisi de söylüyor. Ben rap müzik yapamaz gibisinden söylemiyorum. Yapabilir. Herkes yapabilir. Kimler kimler yapıyor. Ama Reynmen de zaten rap müzik yapmayan bir sanatçı olduğu için Sefo da son iki parçasıyla beraber, yani bu parçayı da içine alarak çizgisini rap müzikten birazcık uzaklaştırdığını düşünüyorum ben. O yüzden bunu açıkçası burada bir rap müzik şarkısı olarak yorumlamak çok doğru olmayacaktır diye düşünüyorum. Şarkı kötü değil ama rap müzik tarzında bir parça değil. Yine de böyle bir projeyle bizleri buluşturdukları için kendilerine teşekkür ederiz. Emeklerine sağlık. Bu hafta karşımıza çıkan bir başka single ise Yener Çevik'ten Sarı Kız adlı bir parçayla buluştuk. Video klibiyle birlikte karşımıza çıktı. Yener Çevik'in zaten rap'teki arabesk tarzını artık hepimiz kabullendik. Yine bu parça da karşımıza o şekilde çıkıyor ki çıkardığı şarkılar genelde tutuyor da. Arabalarda, kulüplerde, kafelerde çok fazla duyuyoruz Yener Çevik'i. O yüzden aslında üzerinde durulup çok fazla yorumlanacak bir durum yok açıkçası. Yener Çevik dediğim gibi zaten yaptığı zaman yapıyor. Bu piyasada da adını oldukça duyurmuş ve kendisini ispatlamış bir isim. Sarı Kız parçası da bence video klibiyle birlikte çok güzel bir şey olmuş. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ve bu hafta çıkan son single parça Ozo ve HypeZex'ten geliyor. Bruda adlı parça ki kısa bir parça, yalnızca bir buçuk dakika süren bir parça bu. Böyle bir damağımıza böyle tadını çalıp kaçmışlar gibi bir parça yapmışlar. Ama HypeZex zaten Reco ile de daha önce yaptığı Salam Aleyküm adlı parçayla oldukça adını duyurmuştu ve yüksek bir hype yakalamıştı ki bunun sebebi birazcık şarkının çıkardığı polemiklere de dayalı olarak söylemek mümkün olabilir P R aşamasının. O yüzden Bruda parçası da yine HypeZex'in yine kendi kalitesini kattığı bir parça olmuş bence ki yetenekli bir isim. İleride de çok fazla ismini duyacağımızı düşünüyorum. Zaten prodüktörlük tarafından duyuyoruz. Rap müzik, lirikalite tarafından da adını oldukça duyurabileceğini düşünüyorum. Güzel bir proje olmuş. Ağızlarına sağlık. Hepsine teşekkür ediyoruz. Tüm single ve albüm çıkaranlara ve bu hafta Türkiye Hip Hop gündeminde neler yaşandı, ne gibi haberler var? Son olarak gelin bir de onlara bakalım. Türkiye Hip Hop gündeminde bu hafta özellikle dikkatleri çeken konu M O B bünyesinden ayrılan Uzi, Motive, Aksan ve Emre Bakış oldu. M O B'de bir yaprak dökümü başladı demek herhalde mümkün olabilir. Şu anda bünyesinde belki yeni isimler vardır ama ismini duyurmuş ve M O B'nin ilk kuruluşundan itibaren orada olan isimlerden belki birkaç tane kalmıştır. Ki zaten geçmişte de Tepki'nin M O B'den ayrılmasıyla ortaya çıkan sorunlar gün yüzüne çıkmıştı açıkçası. Az çok hepimiz bundan bir fikir duymuştuk. O yüzden Tepki'nin de zaten yaptığı açıklama bu durumdan sonra hani böyle bir şeyi beklediğini gösteriyor açıkçası. Tepki de zaten bu olaylar çıkınca hemen aynı günün akşamında bir story çekip yayınladı ve herkes herkesin ne olduğunu artık görüyor, biliyor gibisinden bir açıklaması oldu. Bunun üzerine Uzi bir video paylaştı yine Instagram'dan ve E, bu konuda yani üç kişi varsa, üç taraf varsa bunların en sorumlusu sensin diye Tepki'ye bir söylemi oldu. Ve daha sonra Tepki bir canlı yayın açıp Instagram'dan yaklaşık bir buçuk iki saat boyunca bu canlı yayında tüm M O B sürecinin başlangıçtan sonuna kadar ki özel durumlara, şahıslar arası sebeplere girmeden sürecin nasıl ilerlediğini anlattı ve açıklamaya çalıştı. Yani bilmiyorum, sadece şunu söylemek istiyorum burada. Bence bu oluşumda ilk kurulduğu zamandan itibaren olan isimlerin, bu Tepki olsun, Motive olsun, Uzi olsun, başka birisi olsun, hepsi birbirine bir şekilde faydası bulunmuş insanlardır. Ki kendileri de aslında saygı çerçevesini bozarak bir tartışma geçmiyor aralarında. Geçmemesi de gerekiyor aynı şekilde. Özellikle topluluğun önünde geçmemesi en önemlisi. O yüzden yapılanlara ve yaşanılanlara saygı duyulup sürecin yasal süreçte, yasal bölümünde nasıl ilerleyeceğine birazcık daha göz atmak en doğrusu olacaktır. Önümüzdeki zamanlarda ne olacak, aslı nedir hep beraber göreceğiz. Bir başka haberimiz ise bu hafta O Ses Türkiye Rap'in şampiyonu olacak sizlerle. O Ses Türkiye Rap'in şampiyonu Mero'nun takımından Ekin oldu ki ben O Ses Türkiye Rap'i gerçekten ilk bölümünden itibaren takip ediyorum. Çok yetenekli isimler vardı ki finale çıkan sekiz isim varsa bu sekiz isimden de altı tanesi birbiriyle eşdeğer yeteneklerdeydi açıkçası. Ama Ekin'in tarzı oldukça güzeldi. Ototune sesine çok yakışan bir isimdi ve ben kesinlikle hak ederek bu şampiyonluğu aldığını düşünüyorum. Mero'yu da Ekin'i de çok tebrik ediyoruz. Umarız Ekin bu piyasada bizlere güzel şarkılarını duyurmaya devam eder diyerek bir sonraki haberimize geçiyoruz. Türkiye Hip Hop gündeminde bu hafta yaşanan bir başka gelişme ise ki bu aslında ülkenin bağlı olduğu bir gelişme desek daha doğru olur. Biliyorsunuz bir Temmuz'dan itibaren artık hafta sonu yasakları tamamen kalkıyor ülke genelinde. Saat yasakları da kalkıyor. Ama şöyle garip bir karar çıktı ne yazık ki Cumhurbaşkanı tarafından, Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan açıklamada. Gece saat yirmi dört sıfır sıfırdan sonra müzik yasağı geldi. Kimsenin kimseyi rahatsız etmeye hakkı yoktur gibi bir açıklaması oldu. Öncelikle ben kendi şahsi yorumum olarak şunu söylemek istiyorum. Belki de böyle bir yasak konulabilir. Bak, konulabilir. Ama oradaki tavrı, o kaşlarını çatarak konuşması bunu çok böyle hani sanki evinin yanında çalan müzikten rahatsız olan bir insan bunu dile getiriyormuş gibi anlaşılıyor. En azından altını doldurarak mantıksız sebeplerle bunu söylemesi bence bu konuda insanların daha da anlayışlı olmasını ve tepkilerini biraz daha azaltmasını sağlayabilirdi. Çünkü rap müzik piyasasından değil, tüm müzik piyasasından çok fazla tepki geldi bu konuya ne yazık ki. E, tepki göstermekte de haklılar çünkü müzik piyasasında, sadece rap olarak söylemiyorum bunu, konserler zaten gece onda setup başlar, on birde sanatçılar sahneye çıkmaya başlar. E bir saat bu sanatçılar müzik mi söylesin? Ya da bir mekana gittikten sonra on ikide müzik kapatıp insanlar kulaklığını takıp kulaklıkla mı müzik dinlemeye başlasın? E, tartışılacak bir sürü konu var. Rapçiler de buna oldukça zaten tepkilerini gösterdi. Ezhel uzun bir yazı yazdı. Instagram storiesinden bunu yayınladı. Bunun ardından Akit gazetesi Köle Ezel diyerek Türkiye'yi dünyaya kötüledi, Köle Ezel diyerek bir haber çıkardı ki çok yanlış. Yani bir resmi bir gazetenin, resmi bir kurumun kullanmaması gereken bir dil. O yüzden yani çok fazla söylenecek bir şey yok. Umarız bu karardan yakın zamanda vazgeçilir ve biz geceleri yine rahat rahat istediğimiz mekanda müziklerimizi dinlemeye devam ederiz diyerek bir sonraki habere geçiyorum. Bu haftaki yaşanan son gelişme, paylaşacağımız son haber ise D J Sivo'nun çıkaracağı prodüktör albümü olan Griot albümü. Griot albümü gerçekten çok merakla beklenen bir albüm ki dokuz Temmuz'da çıkacağını duyurdu D J Sivo bizlere. Albümde herkesin merakla beklemiş olduğu öncelikle bir Ceza ve Gazapizm düeti var zaten. Ceza ve Gazapizm'i daha önce hiçbir arada görmemiştik. İlk defa aynı parça üzerinde isimleri, bu isimleri dinliyor olacağız. Açıkçası Yeraltı Operasyonundan sonra, Yeraltı Operasyonu albümünden sonra bu kadar iyi, tanınan ve yetenekli rapçinin bir arada bulunduğu bir albüm olacak ki bunun da D J Sivo gibi bir iyi bir prodüktörün, D J'in prodüktör albümünde görmek bizleri açıkçası mutlu ediyor. Çünkü ben şu anda gelebilecek altyapıları, nasıl soundlar dinleyeceğimizi yani hayal ediyorum ama muhtemelen çok daha fazlası olacaktır. Merakla bekliyoruz diyerek bu haftaki Türkiye Hip Hop gündemini sizlerle bitirmiş oluyoruz. Önümüzdeki hafta yine sizlerle beraber burada ben olacağım. Çıkan parçaları, yaşanan gelişmeleri sizlerle değerlendireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Fonetik Medya kanalını YouTube'dan takip etmeyi ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.